Evet arkadaşlar, ekle sekmesiyle devam ediyoruz. Ekle sekmesi biraz uzun sürecek bir video olacak. O yüzden sabırla izlemenizi tavsiye ederim. İlk başta gördüğünüz gibi sayfalar kısmından başlayacağız. Kapak sayfası, boş sayfa ve sayfa sonu. Kapak sayfası hazırladığımız metni insanları cezbeden, onlara ilgi çekmesi için gerekli olan verilerin verildiği ilk alan, yani insanların metinle karşılaştıkları ilk an. O yüzden biraz önem taşıyor. Bu kapak sayfası ne kadar sade olursa ve ne kadar bilgi verirse o kadar iyi oluyor. Tabii çok fazla bilgiden de kaçınmak gerekir. Örnek bir kapak sayfası hazırlayacak olursak nasıl bir kapak sayfası olsun? Şöyle güzel bir kapak, kapak sayfası seçmiş olalım. Bu kapak sayfası bizim e, ortaokulda bir öğrencimizin hazırladığı kapak sayfası gibi basit olsun diye düşünürsek, hazırladığımız yıl iki bin yirmi iki. Belge başlığımız ne olsun? Coğrafi bölgeler. Alt başlığımız e, İç Anadolu bölgesi olsun. Belge ile ilgili kısa özetimizin verildiği alan burası. Burası bizim işte ismimizin, soy ismimizin olduğu alan, yani ödevi hazırlayan kişinin ismi. Merve Nur diyelim. Ödev vereceğimiz öğretmenin ismi işte ne olsun? Veli olsun. Soy isimleri önemli değil. Bu da ödevin teslim tarihi olduğunu düşünelim. Daha fazla bilgi eklemek istediğimizde ne yapabiliriz? İşte buraya küçük küçük metinler devam ettirebiliriz. Ee, istersek metin kutusu ekleyip ihtiyacımız olan alana bir resim de ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi kapak sayfasını dilediğimiz kadar çoğaltma ihtimalimiz var. Kutucuğumuzu da artırma gibi bir olmamız. Yani bu okulumuzun logosu olabilir, üniversitemizin logosu olabilir. İstediğimiz alana istediğimiz şekilde yerleştirebiliriz. Ee, başka başka ayrı bir metin kutusu çizip şöyle şuraya logomuzu istersek buraya da yerleştirebiliriz. Farklı farklı yerlere istediğimiz elemanları ekleme ihtimali sunuyor bize. Evet, boş sayfa kısmına gelirsek, kapak sayfasını oluşturduktan sonra imlecimiz neredeyse onun bir sonraki alana boş sayfa eklemiş oluyor. Gördüğünüz gibi üçüncü sayfaya geçtik. Yine boş sayfa dediğimizde burada dördüncü sayfaya geçmiş olduk. Ardından sayfa sonuna tıkladığımızda en sondaki sayfamız neyse bizi oraya yönlendiriyor. Geldik tablo kısmına. Tablo kısmı biraz önemli. Bu tablo kısmında ve e, belgemiz içerisinde kolaylıkla oluşturabiliyoruz. İstersek burada bize ayrılmış olan alandan satır ve sütun sayısına göre, ihtiyacımıza göre seçip bu şekilde ayarlayabiliriz. İstersek tablo ekle deyip satır ve sütunu yazıp beşe ikilik otomatik olarak geldi. İstersek değiştirip beşe beşlik bir tablo oluşturabiliriz. Şöyle yapalım. Buradan biraz aşağı inelim. Tekrardan bir tablo ekle diyelim. beşe beşimizi seçelim. Tamam diyelim ki birbirinden farklı olduğunu görelim. Veyahut da tablo çiz diyerek elle tablo çizme ihtimali veriyor bize bu program. Tabii elinizin titrememesi lazım çizerken. Ardından Excel tablosu kısmı var. İstersek bir Excel tablosu çağırabiliyoruz. Tabii bunda imlecimizin bulunduğu alan kesinlikle çok önemli. Şuraya tıkladık. Tablo dedik. Elek-, elektronik tabloya tıkladık. Ardından gelen alanları dilediğimiz şekilde doldurabiliyoruz. Boşluğa tıkladığımızda gördüğünüz gibi tablomuz bu şekilde oluşmuş oluyor. Veyahut da hızlı tablolar alanından bize uygun olan bir tablo kısmı varsa, mesela bir ay eklemek istediğimizi düşünelim. Mesela not, ajanda tarzında bir şey oluşturmak istediğimizde geldik buraya. Seçtik. Mayıs ayı değil de farklı bir ay olarak da seçimimizi yapabiliriz. Tabii günleri farklılaşacak. Bir diğer alan çizim alanı.
Çizim alanımızda neler var? Resim, yani bilgisayarda yüklü olan resimler. Küçük resim, Word'e ait olan resimler. Şu alanda gördüğünüz küçük resimler. Arama kelimesini yazdıktan sonra mesela bir kuş araması yaptıralım. Sonuç bulunamadı. Ee, bilgisayar diyelim. Git diyoruz ve bilgisayarla ilgili resimleri getiriyor bize. Ardından şekiller alanımız var. Şöyle boş bir alanı tıklayalım. Şekillerde istediğimiz herhangi bir şekli seçip fare yardımıyla oluşturabiliyoruz. Smart Art bölümü. Tabii imlecin buraya gelmesi birazcık sıkıntı oluyor. Smart Art kısmı da hazır şablonlar oluşturmak için kullanılan bir alan. Hiyerarşik verileri oluşturmak istediğimizde buradan seçip metinlerimizi oluşturabiliriz. Metinlerimizi buraya yazdığımızda hiyerarşik tablomuzda oluşmuş oluyor. Ardından grafik kısmına tıkladığımızda ihtiyacımız olan grafik neyse o grafik seçilip ya da şöyle ne diyelim ne diyelim ne diyelim halka grafiği olsun. Gördüğünüz gibi şurada tüm gözüküyor zaten. Şöyle parçalı halka olsun. Tamam diyelim. Halka grafiğimiz geldi. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek, yani şu halkaların tanımladığı çeyrekler ve taşıdığı veri miktarları da burada yer alıyorlar. Bu Excel tablosuyla bağlantılı olarak geliyor. Grafik ekle dediğimiz zaman Word'e. Word metin tabanlı bir program olduğu için içerisine hesaplamalar dahil edildiğinde bağlantı kurulan program her neyse bizi ona yönlendiriyor Excel'de olduğu gibi. Grafikleri de bu şekilde oluşturduktan sonra geldik bağlantı kısmına. Bu bağlantı kısmı genelde çok kullanılan bir alan. Neler neler yapılabiliyor? Köprü atanabiliyor. Örnek vermek gerekirse şöyle yapalım. Ee, Google'a göndermek isteyelim.
Evet, şimdi geldik bağlantı kısmına. Bağlantı alanlarında bağlantı kurmak istediğimiz web sayfası neresiyse öncelikle onun adresini yazmamız gerekiyor. Benim belge içerisinde adresini yazdığım dakikada zaten kendisi otomatik olarak köprüyü kuruyor. Ama biz tekrardan kuracağız. Öncelikle köprüyü oluşturmak istediğimiz metni seçiyoruz. Ardından köprü diyoruz. Var olan dosya veya web sayfası kısmına tıklayıp burada adres kısmına bu e, Google'un adresini yapıştırıyoruz. Ardından tamam dediğimizde artık burası bizim köprü kısmımız olmuş oluyor. Bağlantı için C T R L artı fareyle bir kez sağ tuşla tıklat diyor. C T R L'ye bastım. Farenin sağ tuşuyla tıkladım. Ne oldu? Bizi Google'a yönlendirmiş oldu. Ardından aynı şey M E B için de geçerli. M E B nokta gov nokta T R'yi seçtik. Köprüye tıkladık. Var olan sayfa veya web sayfası dedik. Burada adres kısmına M E B'in adresini yerleştirdik. Ardından tamam dediğimizde köprümüz atanmış oluyorlar. C T R L tıklat dediğimizde de M E B'in ana sayfasına bağlantı kurmuş oluyoruz. Peki belge içerisinde herhangi bir alana gitmek istersek ne yapacağız? Öncelikle diyelim ki burada yazdık. Üst sayfaya gitmek için tıklat veya şurada yukarı ok işareti alalım. Üst sayfa, üst sayfaya gitmek istediğimde bu ok işaretine tıklasın bizim vatandaşlar. Ok işaretine tıkladıktan sonra ekle diyoruz. Tabii ondan önce bizim üst sayfayı bir bilgisayara yani Word'e tanıtmamız gerekiyor. Üst sayfaya geldik. Şöyle üst sayfada boş bir alana tıkladık. Yer işareti dedik. Buraya sayfanın ismini verdik. Üst sayfa diyelim, tamam mı? Ardından olmadı. Üst alt tire sayfa dedik. Ay, boşluğu kabul etmiyor. İsim verirken dikkat etmeniz gereken bazı kısımlar. Mesela birinci sayfa değil, sayfa bir. Üst sayfa arasının altın arasında da alt tireyi eklememiz gerekiyor. Zaten buranın aktif olması için birazcık çabalamanız gerekecek. Eğer olmuyorsa çabalayacak bir şey değil bu zaten. Ekleyi tıkladıktan sonra yer işaretini vermiş olduk. Ardından şeklimize tıkladık. Köprü dedik. Burada bağlantı kuracağımız alan bu belgeye yerleştir kısmından tıkladığımızda zaten yer işaretimiz karşımıza geliyor. Üst sayfayı seçtikten sonra tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi artık köprümüzü atamış olduk. C T R L ile birlikte ok işaretine tıkladığımızda imlecimizin bulunduğu alanı bizi direkt yönlendiriyor.
Yer işareti ve bağlantı kısmımız da bu şekilde. Bir de şurada köprü kısmında yeni belge oluştur kısmı var. Yani ben herhangi bir alana herhangi bir kelime yazdığımda farklı bir belgeye yönlendirme ihtimali de sunuyor bize. Geldik üst ve alt bilgi kısmına. Üst bilgi ve alt bilgi genelde romanlarda veya işte dergilerde karşımıza çıkan bir olay. Tezlerde de bu yer alıyor. Alıntılarımız veya üstte işte romanın ismi her sayfada tekrar edilsin gibisinden bir şeyler kullanmak istediğimizde üst bilgi kullanıyoruz. Üst bilgi işte romanımızın adı ne olsun? Teknoloji olsun. Bu romanımızın ismi, giriş kısmından şöyle bir düzenleme yapalım, öğrendiklerimize tekrar etmiş oluruz. Şöyle bir ortalansın. Her sayfada bu teknoloji ismini görmek istiyorum ben. Görüyor muyum? Evet, görüyorum. Gördüğünüz gibi her sayfanın başında teknoloji yazıyor. Yani üst bilgi ve alt bilgi kısmına eklediğiniz her şey her sayfada ayrı ayrı görüntüleniyorlar. Alt bilgi kısmında genelde sayfa numaraları veya alıntı kısmı falan bu alt bilgi kısmında yer alıyor. Sayfa numarası eklemek istediğimizde de alt bilgi bölmesini kullanacağız. Evet, sayfa numaralarına geldik. Sayfanın başına sayfa numarası ekleyebiliriz. Veya sayfanın e, sonuna sayfa numarası ekleyebiliyoruz. Bu şekilde sayfa numaralarını da eklemiş oluyoruz.